Enflasyon verisi öncesi Amerikan hisseleri yatay negatif bir kapanış yaptı. Teknoloji hisseleri Google öncülüğünde değer kaybetmeye devam ederken gayrimenkul, havacılık, kimya ve otomotiv pozitif ayrıştı. Fed'in yakından izlediği PCE enflasyonunun Ocak ayında %0,3 olması bekleniyor. Ekonominin güçlü, enflasyonun inatçı olduğu bir ortamda Fed'in erken faiz indirme beklentisi azalırken dolar güçleniyor. PCE'nin yukarı yönlü sürpriz yapması bu eğilimi güçlendirebilir. Kritik 300 dolar seviyesinin altında kapanan Borsa İstanbul'da satışlar sertleşiyor. Yükselişte geride kalan banka hisseleri satışta Akbank önderliğinde başı çekiyor. Gün boyu pozitif ayrışan Ereğli'nin satışlar karşısında tutunamaması borsadaki satışların sertleşmesine neden oldu. Vestel Beyaz ve Pegasus pozitif ayrışan az sayıda hisse arasında yer alıyor. Pegasus'taki artış bedelsiz sermaye artırımla ilgili. Vestel Beyaz ise ucuz ve beğendiğimiz bir hisse. Ama dünkü hareketi açıklayacak somut bir neden görmüyoruz. Borsa İstanbul'da aşağı yönlü düzeltmenin devam edeceğini düşünüyoruz. Ereğli'de satışın devam edip etmeyeceği piyasanın seyrini belirlemede etkili olacak. Amerika PCE verisinde yukarı yönlü sürpriz, Amerikan piyasaları ile birlikte Borsa İstanbul'da da satışa yol açar. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 8980 ve 9180. ÇED raporunun iptal edilmesi haberi nedeniyle koza altında negatif tepki bekliyoruz. Teknik olarak beğendiğimiz hisseler Pegasus, TAV ve Tekfen. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.